Peki sen kazanırsan ne yapacaksın Serpil 15.000 TL ile?
Zuhal Hanım, ev kiradayız biz.
Hı hı.
Suyunu dök.
Kazanırsak eğer yatırım amaçlı. Çok hayaller var aslında ama
İnşallah.
çocuklarım küçük, onları eğit.
Kaç yaşında çocuklar?
Biri 10 yaşında, biri 5 yaşında.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Yani onların eğitimi için de kullanacağız.
Olabilir diyorsun.
Ev çok.
Kullanacak yer çok diyorsun. İnşallah hayırlısıyla kazanırsan umarım.
İnşallah.
Şans senden yana olsun.
İnşallah.
Şansın da varsa, kaderin de varsa kazanır.
Hayırlısı, hayırlısı.
Hayırlısı, her şeyin hayırlısı.
Tabii sen lezzetli çıkar yemekleri de inşallah.
He, sen onu ondan haber ver.
Ben kapı gibi dikiliyorum zaten orada kayınvalidelerin karşısına. Vallahi verdikleri veyahut vermedikleri her puan hesabını soruyorum.
Sen yemekleri yetiştir. Yemeklerini yetiştir, çıkart bakalım, ondan sonrası kolay. Evet, yapar.
Kayınvaliden diyor ki birazcık heyecanlıdır diyor. Heyecanla yenik düşmezse, panik olmazsa diyor, yapar
Panik
Tabii.
diyor.
olmazsam yetiştireceğim.
Bana hiç panik gibi gözükmedi. Son derece rahat, değil mi?
Sen bunu niye yapıyorsun önce?
Şeyi koyacağım da erisin soğusun.
Soğukkanlı.
Biraz da vurdum duymaz sanki.
Aynen aynen, yemin olsun o kadar vurdum duymaz, anlatamam size. O çocuklar evde kalmış, kendi dışarıda gezmiş, hiç umurunda bile olmaz.
Seni gidi vurdum duymaz, seni gidi yaramaz, seni gidi yaralı.
Gerçekten vurdum duymaz. O kadar rahat bir insan ki dışarı çıktığı zaman.
Çok rahatımdır.
Yemin. Çok rahattır. Çocuklar evde kalmış, durmuş, olmuş. Ama ben kendi kendime yerim. Çabuk olun hadi, hadi çabuk gidelim. Çocuk evde, hadi Emir acıktı. Hadi Emir bir şey oldu, hadi Emir dışarı çıktı. Onun umurunda olmaz. O kızlar evde oturmuş, oturmamış, yemiş. Hiç. Bu kadar rahat gelin yani.
Siz de ne kadar rahat rahat anlatıyorsunuz bunları gelin önünde. Ben de zaten de diyorsunuz.
Ya, yani olan şeyi anlatıyorum.
Belki ona güvendiğim içindir.
Ben zaten dışarıdayım. Bana niye güveniyorsun sen? <laughs> Allah Allah. Ben zaten dışarıdayım seninle.
3.
Benim neyime güveniyorsun?
Kolay gelsin. Nasıl gidiyor?
Ay çok iyi, sağ ol. <laughs>
Karıştır karıştır iki karıştırmana izin veriyoruz. O kadar değil.
Ya şeker yanmasın dibine, günah.
Yanmasın. Yani mikser 3 puanınızı alıyor mu? Önemli değil.
Babaanne terk ediyor, gelin terk etmiyor çocukları.
O zaman eldiven takın siz de.
Ay pardon.
Arada nasıl olsa dokunacaksınız mutlaka.
Evet.
Zuhal Hanım, kayınvalidemizin saçları çok güzel değil mi?
Gerçekten o saçları var ya. Nereden baksanız 5 milyar şimdi böyle gerçek bir saç yaptırsanız.
Yok ya, satma.
Tabii çıt çıtlar, kaynaklar.
Kesmeyi düşünürsem zaten şeye bağışlayacağım. Götüreceğim.
Tabii ki canım, o ayrı.
Hı.
Ama özellikle Hintlilerin saçları şöyle bu çıt çıtlar, kaynaklar falan postişler, gerçek saç olanlardan bahsediyorum. Bayağı bir para yani yaptırtmaya kalksanız maşallah.
Evet. Eder. Hı hı.
Peki bunu yıkamak, kurutmak, ay bana faganlar geldi daha şuradaki saçtan.
Öyle düşün. Çok zor, evet, çok zor.
Çok zor.
Zor, evet.
1,5 saatte kurutuyorsunuzdur siz anca.
Aynen, hemen hemen.
Buna 3 şampuan yapsanız zaten bir şişe şampuan gider. Her hafta bir şişe şampuan gidiyordur size.
<laughs>
Saçlarını kesmek istediğinde eşin boşanmak mı istedi?
Evet, yemin olsun bak.
Aa, o da saç seviyor.
İşte ilk zamanlar daha uzundu saçım evlenmeden önce çalışırken.
Samson ve Dalila gibi.
Tabii uzundu. Kestireyim dedim, kestirmeyeceksin dedi.
Şekeri karamelize etmeye devam eden Serpil bir yandan da muhallebiyi hazırlamaya devam ediyor.
Evet, vallahi her şeyin hayırlısı. Ben gidiyorum artık.
Güle güle. Daha sonra.
Ne yaptın gerçekten de?
Muhallebiyi koydu.
Tamam.
Muhallebisi şu
Peksimet tatlısının yaptı. Karamelize etti onu.
şeyini, karamelini yapıyor.
Yapıyor.
Şimdi bunları koyacak, haşlayacak.
Orada bir brokoli var. Güzel brokoli çorbası için.
Çorba yapacağız.
Krema yapacaksın değil mi brokoliye? Süt ya da krema.
Tabii tabii.
Ha aman.
Kreması var.
Orada da kabaklar.
Hı.
İyi, 20 dakikada bunlar olsa.
Kendim yapacağım bundan sütle.
Bir de ara yemek neydi? Rendeli bir börek yap, çok kasma. Bir tuzlu bir tatlı tamam, kurtarır bugünü.
Yani bana da
Bana da öyle geliyor.
İnşallah.
heyecan yapmazsan bana da öyle geliyor.
İki yemeğe tavım diyorsun inşallah diyor. Yani bir tatlı bir tuzluya da tamam. Sedef Hanım.
Beğenilirse inşallah.
Şunu alayım da kızım çok seviyor.
Poğaçaları da ben alırım, o zaman paylaşmış oluruz.
Ben aldım. Kolay gelsin Serpil'cim. Şans senden yana olsun.
Teşekkür ettim.
İnşallah. Teşekkür ederim.
İhtiyacın olacak şansa. Kolay gelsin
Öyle.
Teşekkür ettim, sağ olun.
Sedef Hanım.
Mikser Bey burada mı kalacak?
Çok keyifli. Yok, çantamı koyup götüreceğim onu ben.
Keşke.
Yine çok şıksınız Zuhal Hanım.
Çok teşekkür ederim. Soruyorsunuz, ben yazıyorum, söylüyorum ama atlıyor herhalde bazı seyircim. Nereden eteğiniz meteğiniz hiçbir şekilde söyleyemem çünkü hepsi farklı farklı yerlere yıllar evvel alınmış kıyafet. Benim kendi gardırobum efendim. Onun için marka belirtmiyorum. Benim kendi kıyafetlerim, bütün kreasyonum yaklaşık 2-2,5 aydır böyle yani neredeyse. Teşekkür ediyorum. Miksel bir tane vereceğim. Önce Maşuk'a sonra. Hadi Maşuk'la bölüşün, o sana gagasından uzatsın.
Hoşça kalın Zuhal Hanım. Serpil, şu ana kadar neler yaptın anlatır mısın?
Kabağımı koydum, muhallebimi koydum.
Kabağa ne kadar şeker koydun?
9 kaşık şeker koydum.
Brokoli çorbasının sebzelerini haşlanmaya bırakan Serpil, tatlının muhallebisini hazırlamaya devam ediyor. Muhallebiye neler koydun?
Vanilyayı koydum. Bunların soğuması lazım.
Yağını koy, unutma.
Yağın bir kaşık yağ koydum.
Hayır, 4 kaşık koydun.
Hayır, bir kaşık.